Eyvah, geliyor geliyor geliyor, saklan. Hadi be. Kerem diyor. Geçebiliriz abi burayı diyor. Başarabiliriz diyor. Tsunami bizden korksun diyor Kerem.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün ekip ile birlikte Roblox'ta Tsunami Game oyununu oynayacağız. Yani farklı boyutlarda tsunamiler gelecek. Onları geçmeye çalışacağız. Başlayalım. Gel Kerem. Gidiyoruz gel. Koş Kerem koş. Eyvah, geliyor geliyor geliyor, saklan. Hadi be. Kerem diyor. Geçebiliriz abi burayı diyor. Başarabiliriz diyor. Hadi bakalım Kerem. Haydi be. Koşun koşun. Burada bekleyelim biraz. Devam mı edelim? Ne yapalım? Devam edelim gel. Bu ne? Bir şey var burada. Biraz da burada bekleyelim.
Hadi ilerleyelim gel. Burada bir şey var. Ne orası? Ha, saklanma yeri ha? Koşun gidelim koşun. Tsunami'nin geleceği yok. Tsunami bizden korksun değil mi la? İlk bölüm kolaydı. Rahatça geçiyoruz. Değil mi Kerem? Hadi az kaldı. Hadi hadi hadi. Başarabiliriz hadi. Son dakika ölmeyiz herhalde. Koş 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 koş. Şimdi atlayalım. Gel. İkinci bölüme gidiyoruz herhalde. Geçtik bunu kolayca. Başa döndük. Bir daha deneyelim. Tsunami'nin geleceği yok. Rahat rahat gidiyoruz. Tsunami bizden korksun diyor Kerem.
Gelin gelin, tsunami'nin geleceği yok tsunami'nin. Gidelim. Beklemeyin orada, yürüyün. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidiyoruz yani. Rahatça. Oyun bozuldu sanırım. Tsunami gelmiyor hiç. Ve bir daha kazandık. Gel buradaki neymiş bakalım. Ne bu? Bir şey olduğu yok. Kapının anahtarını bul diyor herhalde oraya. Anahtarı yok bizden neredeyse. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.